Zaman.
Oo.
Aa hadi gel. Gel hadi.
Ya ben böyle bir yani
Onunla işimiz var. Bir yere gideceğiz de ondan.
bu her ya gel.
Ondan geldi.
Gel orta şarkının altın kızı gel.
Nur Yerlitaş yine stüdyoyu bastı.
Ya doğru.
Yasemin'le ikinizi bir alacağım programa. Bence de. Hadi git hazırlan solistim. Hadi starım. Hazırlanacak işimiz var onunla. Programdan sonra bir yere gideceğiz.
Yani ben şuna şunu söylüyorum.
Evet.
Bismillah.
Gel.
Hadi gel be. Gel.
Ben şikayet ettim Seda.
Gel iki dakika otur şurada.
Hazırlandı zaten, hazırlandı.
Twitter'ın tweet
Twitter'da küfür eden birini şikayet ettim ben savcılığa.
Bir sergiye gideceğiz de onunla birlikte. Gel.
Evet, ben de şimdi onu söyleyecektim.
ayakkabılarını yesin ya.
Nur Hanım ne oldu? Hazırlandı. Nur Hanım'la sergiye gideceğiz dedim.
İdmana mı geldin?
Baksana kadının güzelliğine bir bak, bunu yakın bir çek Ayşe. Ben bunu ne yapacağım bilmiyorum.
Sen pabuçlara baktın mı?
Merhaba. Buradan çıkıp bir sergiye gideceğiz birlikte.
Pabuçlar ve...
Otur gel.
Şurayı sana evet bıraktık bak.
Bak sana
Benim ilk sahne kostümlerimi diken bayandır kendisi.
Nur Yerlitaş, e, Ayşe bir yakın çek bak bak. Bırak artık. Yok. <laughs> Gördün mü, seni tanıtımlara koyduk.
Evet.
Göstersen o tanıtımı.
Evet, bugün izledik.
Allah aşkına bir girsene bakın benim genel tanıtımımda Nur Yerlitaş nasıl bak.
Seda Sayan hem eğlendirmeye hem de bilgilendirmeye devam ediyor.
Ne kadar özenmiş seni yaradan. Vay aman, vay aman, vay aman, vay.
Merak ettiğiniz konular,
Erkekler beyinlerinin sol bölümünü kullanıyordu, kadınlar ise sağ bölümünü. Bir kadını, eşinizi, sevgilinizi, karınızı eğer ki ona sarılmazsanız evde o kadını erken yaşlandırırsınız. Bunu unutmayın.
Biz bir kere Türk erkeklerine özgüvenli yetiştirmiyoruz. Türk annelerinde de problem var, babalarda da problem var.
Çok yağlı ciltler maden suyunu dökün bir e, püskürtmeli şişeye. İçerisine yarım limon sıkın. E, bir tatlı kaşığı badem yağı koyun. Yüzünüze püskürtün. O zaman cildiniz mineral alacaktır.
İnsülin yağları depo eden hormondur.
Sıkıp bunları böyle çiğ yediriyor bana.
Elma gibi yenebilir.
Elma gibi böyle ısıra ısıra yiyin.
Evet.
O kadar güzel.
Evet.
Çok. Pişiriyorsunuz yazık gidiyor. Neye yarıyor ki o pişirdikleri?
Evet.
Böyle yiyin kız.
Ben
birbirinden ünlü konuklar.
Yanar gönlüm yanar bitmez. Bazen niye bu kadar sizi çok seviyorlar dediklerinde kalıyorsunuz. Ne yaptım acaba diyorsun. Sen de diyor musun?
Bana da oluyor öyle.
Ha, değil mi? Ne yaptım diyorsun.
Evet.
Bazen korkutmuyor mu?
Eskiden korkutuyordu ama şimdi korkutmuyor. Doldur be meyhaneci, çabuk doldur içeri. Doldur, doldur, doldur,
Bildiğimiz isimlerin bilmediğimiz yönleri.
Bırak artık kaderimle kendi halime beni. Vazgeçelim bu sevgiden, unutalım her şeyi. Ah!
Sen gittin ya.
İnanmıyorum sana ya.
Gördün mü?
Nuri kıvırdı bu işi.
Yok, orada bir atağa geçmiş.
Kıvırdın bu işi.
Sacit Aslan diyorsa kıvırdım, tamam.
E işte
Pek
Evet.
Sibel Can'la Seda Sayan arası bir
güzelsin ayol.
Bir durum söz konusu.
bir durum.
Vardı değil mi? E, ne yapayım?
Biz biz oyuz ayol. O biz olabilir mi?
Yok, olur mu? Ben de bu...
Ufak el, el, el kol hareketleri öyle.
Ama bu bende hep vardı çocukluğumdan beri.
Biz de bundan alıyoruz. Bu yıllardır
Kimde emeği yok değil
Ulan
böyle ama.
mi?
yoksa bunlar mı senden öğrendiler?
Kimde emeği yok ki?
Vallahi benden.
Değil mi?
Ya.
Ha o zaman.
Bacım kimin lafı?
Senin.
Canım benim.
Vallahi ilk daha T G R T'de o zaman yeni başladım. Nur bana bir şey anlatıyordu. Değil mi bacım dedi. E doğru, yalan değil ya. Şeyin patentini mi istiyorsun, şey mi istiyorsun şimdi?
Gürkan Özpeker'in hanımı beni aldı götürdü ona. Gittik, hiç unutmuyorum.
Değil mi?
Kim?
Gürkan Özpeker benim ilk yönetmenim, hanımı aldı, İnci sana getirdi ya beni kostüm
İnci de ne
Doğru doğru.
dikmen için.
tatlıdır.
Şey, Kekeva'yla çalışıyordun sen.
İnci seni de çok iyi tanıyor. Ya yeni başladığım dönem işte, ne kostümler
Evet.
Aslında bir gece Cenk Eren'de çıkabilirsin şerefsizim.
diktin bana.
Güzel bir repertuarla.
Para verirlerse çıkarım.
Çıkar mısın hakikaten?
Ay.
Bugün benden para almadın hayret. Programa gelince para istiyor.
Bin lira aldım geçen gün.
Para ver. Bin lira ver geleyim diyor bana.
Dışarıda ne olacağı daha meçhul. Daha program bitmedi.
Ona göre diyor.
Tabii.
Tabii. <laughs>
Ben tablet istedim, bana yapımcı çorap aldı kahverengi. Re, Reyhan bana çorap aldı.
Aa, ne güzel.
Ben sana bundan alacağım.
Bak şeyimizin, konuğumuzun
Hı?
Ben sana bundan alacağım.
çorabını bile alıyoruz. Daha ne olsun.
Vallahi.
Vallahi
Yapımcıma bak.
Kazara, kazara sabahleyin lacivert giymişiz.
Allah'ımıza bin şükür.
Vallahi.
Adam nasıl şaftı kaymışsa lacivert çorapla gelmiş.
Aynen.
ama çok iyi giyiniyor.
Yalnız burada da nerede buldular kahverengi çorabı ondan?
Biz her şey, yapımcım benim Reyhan onun adı.
Yani şirketin yanında manifaturacı mı var nedir?
Ben tanıdığımdan beri yıllardır tanıyorum.
Var tabii.
Yavrum ceketleri meşhurdur, o blazerları. Ee, burada Armani ceket.
Peki bir şey söyleyeceğim. Funda Özkalyoncu bir kitap yazmış. Ee, aldatılma üzerine. Diyor ki her aldatıldığımda gene gidemedim. Aşktan gidemedim diyor. Sen ne diyorsun?
Bu da gidemedi, bu da gidemedi, bu da gidemedi.
Senin de aşklara çok... Ha, aldatıldım, gördüm, gözümle gördüm. Gidemedim Sedacığım diyor. Ne kadar dürüstçe bak. Kaç tane kadın bunu söyleyebilir? Yok hayatım yanlış anlamışız der, bir şey der. Yani her defasında gidemedim diyor.
Yalnız ben içeride hazırlanırken bir şey duydum. Sen dedin ki kadınlar ikinci kadın bilhassa birinci kadına kendi duyurtuyor.
Doğru, kendini duyuruyor.
Doğru. Doğru.
Doğru mu?
Namussuzlar.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, çok günah bir şey o, biliyor musun? Ee, ünlüler içinde de var. Adamın ilk karısı yokmuş gibi davranmak. İkinci kadın olmayı seçebilirsin. Adam seni seçmiş olabilir.
Günah.
Eyvallah ama ilk kadın yokmuş gibi, ondan çocukları yokmuş gibi davranamazsın. O kadın da çok arsızlık etmiş oluyor. Ben diyorum ki ah ah adını arsızlık koydum. Çıkıyor ortaya karısı gibi davranıyor. O günah bir şey yani, öyle söyleyeyim.
Tabii tabii var canım, olmaz olur mu?
Biz bunu yaşadık. Benim çok sevdiğim bir arkadaşımın başına geldi. Kadın kendisi aradı. Ben beraberim dedi.
Helal olsun koçum sana diyor.
Tabii.
Geçen gün geçen gün Twitter'da sen yazmıştın.
Kadına dedi değil mi direkt?
Neydi o İngilizce şarkı? Bir efkarlandım, bir İngilizce şarkıyı yazdım.
Hangisi? Şey, e, goodbye my love, goodbye.
Ben de buna cevap verdim. Dedim ki seninki şimdi kim bilir okuyordur.
Değil mi? Aa, güzel güzel. Ama bu, bir, bir de bir şey söyleyeceğim. Mesela sizin işiniz de zor. Ee, böyle e, bir atölyen var. Ve orada da neler oluyor? Yani var mı böyle adamın karısı da geliyor, sevgilisi de geliyor.
Oo.
Bu da var yani. Var her atölyede olan şey.
Var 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 var.
Ha var. Her atölyede.
Ezelden beri var bu. Yalnız sende değil. Yani bu işi yapan herkeste
Tabii tabii.
Sanki oradan da bir kitap çıkar gibi.
var.
Buradan da ne kitap çıkar?
E bunu, on, ama bunların atölye sahiplerinin buna yapacağı bir şey yok.
Evet.
Ne yapabilirler?
Yok, ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Yani e, çoğunu da o, belki onlar da sonradan öğreniyor hayatım.
Yok, bunlar önce bilir. Bunlar herkesten önce bilir.
Bilir miyiz biz?
Kuaförler, sen,
Bilirsiniz tabii.
Kuaförler
Barmenler, kuaförler, modacılar.
Canan, Canan Yaka, Nur Yerlitaş, Yıldırım Mayruk,
bilirler.
Vay.
bütün eski toplar bunu herkesten evvel bilir.
İlk kadınlar da bilir ama.
Ağır toplar.
Evet.
He?
İlk kadınlar da biliyor ve o kadınlar bazen gitmiyor ya senelerce. Bravo diyorum onlara. Çünkü bazen ilişkinin inadı olabilir o evlilik içinde. O, o geldi al gitsin, bu geldi. Çünkü insanların çocukları var. O e, ilişkide emekleri var. Adamın beş kuruşu varken sonra bir sürü parası oluyor, öyle değil mi?
Doğru.
Mesela yıllarca İbrahim Tatlıses'in ilk eşini ben çok böyle yakından görmek istedim. Onu e, Adalet Hanım'a, ona sanki çok haksızlık yapıldı diye düşündüm.
Adalet Hanım'ı mı? Hmm.
Sanki hiç o yokmuş gibi senelerce vardı. Bir sürü örnek. Sonra ben onu hastaneden çıkarken gördüm.
Evet.
İçim aldı o kadını.
Ya Allah aşkına başka misal ver.
O kadınlar farklı, öyle değil mi?
Bizim başımıza akşam vakti iş çıkartma.
Ay Allah korusun.
Hayır, ilk aklıma geldi diye söyledim.
Bitti zaten.
İlk kadın diye, evet.
Ay doyamadım size ben.
Bir,
Aman son dakikada aman yani.
Acaba arkası yarın mı yapsak, ne yapsak?
Aman yok, aman aman.
Aman aman diyor.
Ke kesemeke.
Funda bayıldım sana ya.
Ha?
<laughs> Daha sık bir araya gelmeliyiz bacım.
bir daha geleyim ee, ve e, bir e, baş başa yemek yemek istiyorum seninle.
Gel. Bence de. Ah bayılırım.
Vallahi.
Bayıl ama Nurella da olsun.
Nurella da olsun.
Hatta Yasemin de olsun. Allah.
Allah, ben sohbeti
Evet.
Dört hatun.
düşünemiyorum.
He?
Sohbeti düşünemiyorum.
Aa evet.
Yasemin'e buradan çok canım arkadaşım.
Yasemin'cim evet bu hafta o da e, bizimle birlikte olacak. Yasemin Kutsi Aslan hanımefendi.
İnte amri.
Evet.
İtamrı, itamrı.
İnte.
Program bitti. Yarın yine buradayız. Çıkın çıkın gelin. Kız bak nasıl çıkıp çıkıp geliyor kadın.
Evet.